Arkadaşlar herkese selamlar olsun. Ben Burak. Haftanın ilk videosuna hoş geldiniz. Bu hafta içi çok bir video atamadım. İş yoğunluklarından kaynaklı. Ama bu hafta iki video çekmeyi planlıyorum. Şimdi bu videonun konusu zaten başlıktan belli. İsviçre'de market alışverişi. Ama öyle çıkıp işte yağ, domates, pırasa o kadar bu kadar demeyeceğim. Bunun yerine spora başladım. Bir sporcu alışverişi yapacağım. Değişik marketlere gideceğim. İşte tavuğu ayrı bir yerden alacağım. İşte tatlı patatesi ayrı bir yerden alacağım. Efendime söyleyeyim. Ne bileyim işte fıstık ezmemi ayrı bir yerden alacağım falan. Yani 3 tane markete gideceğim. Sizleri marketin içine sokmayacağım. Çünkü kamera açmak oralarda biraz şey oluyor. Yani böyle yani ne yapıyorsun falan gibi bakıyorlar yani. Bundan kaynaklı ben şimdi markete gideceğim. 3 tane markete ayrı ayrı gezeceğim ve hepsini aldıktan sonra veya her marketten çıktıktan sonra tekrar kamerayı açacağım ve sizlere ne kadara aldığımı göstereceğim. Neyi ne kadara hangi marketten aldığımı göstereceğim. Bu videonun sonunda da şöyle bir şey yapacağım. Migros sanal marketten, çünkü en kolay oradan erişilebiliyor böyle şeylere. Aynı alışverişi yapacağım. Bakalım ne kadar tutacak. Bunu ben merak ediyorum. Bir de aslında merak ettiğim asıl şey şu. Türkiye'de eğer böyle bir alışveriş yapmış olsaydınız, hani birim miktarın dışında, yani hani burada bu kadar birim, şurada bu kadar birim, ama yani lira olarak da İsviçre'den pahalı oluyor mu olmuyor mu buna bakmak istiyorum. Çünkü bu arada İsviçre frangı çok pahalanmaya başladı. Kamyon beni ezecek mi? Yok. Ezmeyecekmiş. Ona merak ediyorum. Acaba hala da pahalı olabiliyor mu? Buna bakacağım. Şimdi neredeyiz? Biraz böyle günden haber vereyim. Bugün cumartesi, saat 9'u çeyrek geçiyor. Mayıs'ın son cumartesi diyelim. Geçen hafta gerçekten çok yorgundum. Yani her konuda yorgundum. Hem beynim yorgundu hem böyle vücudum yorgundu. Ama bu hafta artık biraz daha rahatlıyoruz. Şimdi alışverişimizi yaptıktan sonra nereye gideceğiz? Spor salonuna gideceğiz ama bugün konumuzla alakası yok. Daha sonra bir video daha çekeceğim. Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Onu da pazar günü yayınlarım. Yani hem cumartesi hem pazar birer video yayınlamayı planlıyorum. Bilmiyorum dışarısı gözüküyor mu ama hava gerçekten çok güzel. Geçen haftalara göre falan epey bir hava güzelleşmiş falan diyebilirim. Hava böyle biraz bulutlu ama böyle öğleden sonra perfect. Ben direkt markete doğru süreyim. Marketten çıktıktan sonra görüşürüz. Alacaklarımın dışında, yani liste yaptım, bir şey alırsam da tabii ki de onu da göstereceğim. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Alışverişimizi bitirdik. Yaklaşık bir 35 dakikadan beri 3 tane market gezdim. Bilmiyorum şuran burayı görebiliyor musunuz? Şimdi şu kavşaktan dönüp karşı taraftaki evime doğru gideceğim. Arabadan inmeden de hemen geçmem lazım. Arabadan inmeden de fiyatları beraber şimdi bakacağız.
Evet. Şimdi arkadaşlar fiyatları beraber bakalım. Öncelikli olarak şimdi telefonum yanında olmadığı için alt alta toplayamayacağım. 2 kiloluk tavuk göğsü. 2 kiloluk tavuk göğsü arkadaşlar 16.90. Bu böyle donmuş bir şekilde göğüsler nasıl diyeyim böyle fileto hali. Fileto demeyeyim de yani biraz kalın filetolar halinde doğranmış bir tavuk göğsü. Bunu Türk marketinden aldım. Rami diye bir Türk marketi var. 16.90. Daha sonrasında Coop'a gittim. Coop mudur, Kup mudur? Tam yanlış ezberlediğim için ismini tam doğrusunu öğrenemedim. Peanut butter yani Erdnussmus. Bunun daha ucuzu var. Çok daha ucuzları var. Yarı fiyatına olan şeyler var. Peanut butter'lar var ama bunun gibi değiller. Bu inanılmaz kaliteli, inanılmaz güzel. 7,5 frank. Yaklaşık da, yaklaşık değil, yarım kiloda bir ağırlığı var. Tadı mükemmel. Zaten Nu3 buranın böyle Alman bir markası. Sport Ernährungları, ne derler ya? Spor gıdalarını üreten bir firma. Bunu ekstra aldım. Bu nedir? Bu 3 tane çupra yaklaşık nasıl diyeyim yani 15.95 İsviçre frangına bunu aldım. Normalde 27. Böyle pazar günleri özellikle marketlerde bu tür ürünlerin son kullanma tarihini 3-5 gün kalıyor. Bununki de ne kadar mesela? 03 06. Yani nereden baksanız bir 3-4 gün var. Zaten bunu 3-4 günde yersin. Bunu da 15.75'e aldım. Fiyat gayet iyi. Yani öyle düşünün. Balıklar da büyük, doyurucu. Şimdi asıl olaya geldik. Asıl olay burası. Lidl Market. Lidl Market bildiğiniz gibi bedava bir market. Ben her girişimde gerçekten buraya bedava diyorum yani. Ne aldıysam upucuz yani öyle söyleyeyim. Şimdi zaten çok bir şey almadım. Yağsız süt aldım arkadaşlar. 2 tane yağsız süt aldım. Bu ne kadarmış? Bir tanesi 1.35. 2 tane aldım. Yani 2.70 verdim. Ondan sonra şu dünyanın bence en iyi icadı diyebilirim. Yani uzaya roket göndermesinler, bunu geliştirsinler. Benim için o kadar önemli bir şey. High Protein Cottage Cheese, yani Hüttenkäse de deniyor. Bu böyle tane tane küçük bir peynir. Yalnız besin değerleri inanılmaz iyi. Şöyle söyleyeyim, 100 gramında 96 kalori var. 3.4 gram yağ var. 3.8 karbonhidrat var. Hepsi zaten şekerden oluyor otomatikman. Protein de 12,5 gram. Sals, Tuz da 0.80 gram. Bu ne kadar? 250 gram. Yani siz bunu yediğiniz zaman 25, nereden baksanız 32,5 gram protein alıyorsunuz. Ve çok kaliteli bir protein. Zaten yabancılara bakarsanız özellikle Almanya'da ve Avrupa'da bundan yerler. Her gün. Ben de bundan 3 tane aldım. Peki bunun fiyatı ne kadarmış? Bir tanesi 1.25. 250 gram. Daha ucuzu var. Aldi'ye gidersen bir 90 sente alıyorsun bunu ama 200 gram. Lidl'da da indirim olduğu zaman da 80 kuruşa düşüyor. Genellikle perşembe günleri oluyor. Ve sporcuların en çok tüketmiş olduğu şey nedir? Yulaf ezmesi. Yulaf ezmesi burada bedava gibi bir şey. Ne kadar bu? Tanesi 69 sent. Sent değil, Rappen. İki tane aldım. 1.38 İsviçre frangı buna vermişim. Yarım kilo iri kıyım diyeyim yani. Çok ufak değil. Ve gerçekten zaten yani spor yapıyorsan bunu yiyorsun yani. Bu da ülkemizde en son işte arkadaşım söylemişti. 12,5 liralarda falan eti lifalif satılıyormuş. Onun haricinde ne aldım? Bunu kendim almadım ama yine söyleyeyim. Üzüm Olivenbrot. 1.99. 1.99'da da böyle çok güzel, yumuşak, zeytinli ekmek alabiliyorsunuz. Şimdi yağ, süt ile Haferflocken'ı yani yulaf ezmesini karıştırdın. İçine bir de ne atacaksın? Nüs atacaksın. Yani fıstık fındık bir şeyler atacaksın. Böyle paketler var. Hazır paketler. 40'ar gramlık. 1.99 çok işime yarıyor. Hazır karışmış. Yani besin değeri iyi. Alman gereken yağı ve karbonhidratı bundan tedarik edebiliyorsun. Kaliteli bir ürün. Bir de süs kartofu var. Büyük. Ondan ne kadar almışım? Hemen bakalım. Kilosu süs kartofulun 1.99. Ben 1 kilo 276 gram almışım tatlı patates ve 2.55'te ödemişim. Şu paket, şu görmüş olduğunuz alışveriş paketi 14.55. Yani gerçekten ucuz. Yani bu şaka söylemiyorum. Gerçekten epey bir ucuz. Zaten İsviçre'de, Almanya'da yaşayan insanların böyle hayat pahalılığından falan bahsederlerse bahsettikleri hayat pahalılığı market alışverişleri değil. Burada 300-400 franga ne bileyim yani tek kişi bir ay boyunca istediğini yer içer. Tabii ben alkol malkol tüketmediğim için öyle masrafım yok ama rahat bir şekilde söyleyebilirim ki yemek içmek market fiyatları ucuz. Evet. Yani nereden baksanız şöyle söyleyeyim, 14 burası, 30 burası etse 45, 55 gibi bir para vermişim. 55 İsviçre frangı gibi bir para vermişim ve bu saymış olduğum, yaklaşık 7 dakikadan beri saymış olduğum ürünleri satın aldım. Siz de bu videonun altına işte kendi ülkenizdeki ürünler hakkında yorumlar yapabilirsiniz. Yani şu pahalı bu pahalı alamıyoruz gibi. Ben de son 6-7 ayda Türkiye'ye gelemedim planlamama rağmen. Bu şekilde sizin de tepkinizi ölçmüş olurum. Yani kısaca yorum yapabilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Böyle şeyler yapabilirsiniz canınız isterse. Bunlar bedava olan şeyler. <laughs> Diğer
Arkadaşlar, videonun devamı olarak şu an Migros sanal markette benzer bir alışveriş yaptım. Tabii ki de peyniri bulamadım ama zeytinli ekmeği buldum. İşte demiş olduğum bu karışık çerezleri bulamamıştım ama benzerlerini açıkçası bulmaya ve oturtmaya çalıştım. Şöyle bir baktığım zaman işte peynir yerine süt, ekmek zaten var, işte çerezi, yer fıstığı ezmesi, tavuk göğsü, yulafı, patatesi, sütü, balığı falan derken toplam çıkan hesap 259 TL. Yani İsviçre'de 55 birime bunları alınabilirken Migros'ta Türkiye'de bunları 259 birime alınabiliyor. Böyle ufak bir karşılaştırmak yapmak istedim. Onu da size bu şekilde ekran görüntüsünü paylaşıyorum arkadaşlar.